Bir öğrenci K cismini önce havada, sonra X sıvısında, sonra da Y sıvısında bir dinamometre yardımıyla tartıyor ve şekildeki gibi ağırlıkları ölçüyor. Bu deney sonucunda verilen yargılardan hangilerine ulaşılabilir diyor. Bakın, K cisminin havadaki ağırlığı 100 Newton. X sıvısındaki dinamometrenin gösterdiği değer 80 Newton. Y sıvısında ise 60 Newton'dur. Bakın, K cisminin ağırlığına ben G diyeyim, yani 100 Newton. Ve K'ya etki eden kaldırma kuvvetleri şekildeki gibi gösterilir. Bu durumda G 100'e eşittir. X sıvısında ise bakın X sıvısında etki eden kaldırma kuvveti 20 Newton olur. L sıvısında ise 100 eksi 60'tan 40 Newton olur. Şimdi yargılara bakalım. Bir X sıvısının uyguladığı kaldırma kuvveti 20 Newton'dur. Doğru. 2. Y sıvısının öz kütlesi X'in öz kütlesinin 2 katına eşittir. Bakalım. X sıvısının uyguladığı kaldırma kuvveti 20 Newton. X'in hacmine V dersem öz kütlesi dx olur. L'de ise K'nın hacmine V dersem öz kütlesi dy olmuş olsun. Bu durumda bakın dx bölü dy eşittir 1 bölü 2 bulunur. Dolayısıyla Y sıvısının öz kütlesi X'in 2 katına eşittir. Bu da doğru. 3. K cisminin öz kütlesi sıvıların öz kütlesinden büyüktür. Bu da doğru. Neden? Çünkü K cismi X ve Y sıvılarında serbest kalmış olsa dibe batacaktır. Çünkü dinamometre bir değer göstermektedir. Dolayısıyla doğru cevap E seçeneği olur.